Evet sevgili seyirciler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün gazeteci Sakıp Bey ile birlikte Türk olan bir kişinin uzaya gitmesi hakkında konuşacağız. Evet Sakıp Bey, sizdeyiz.
Evet sevgili izleyicilerim, güzel bir olay. Uzaya çıktık. Uzaya bir Türk çıktı. Yani 1960'lı yılların hemen başında bu ilk Amerika işte ABD uzaya ayak basmıştı. Ondan sonra uzay macerası dünyada başladı. Birçok ülke uzaya çıktı. Ama şöyle olabilir. Yani şimdi uzaya çıktık. 55 milyon dolar gibi bir bilet ücreti ödedik. Şimdi bu gerekli miydi? Yani uzaya ne zaman çıkmamız gerekirdi? Belki bizim uzay çalışmalarını dünyada ilk bizim başlatmamız lazımdı. Çünkü hep bilim adamları bizden çıkmış. Ama biz o zamanlar tabii kurtuluş mücadelesi verirken belki geç kaldık. Yani uzaya çıkmak için belki de bir yeryüzünde bir uzay üssü kuracaktık. Çalışmalar yapacaktık.
Tabii ki.
Ha, ne zaman uzaya çıkacaktık biz? Yani bazı gözlemler, deneyler yapmak için, değil mi? Şunları yapmamız için uzaya çıkmamız şart dediğimiz zaman uzaya çıkıp hani o gözlemleri, deneyleri yapıp aşağıya getirip o verileri kullanmak için.
Tabii ki de.
Şimdi bizim aşağıda hiçbir verimiz yok. Böyle bir bilgimiz, becerimiz yok. Yani arkadaş uzaya çıkmak için çıkmışsa buna da bizim Türk parasıyla 1 milyar 650 milyon gibi bir rakam ödemişsek bu ekonomik sıkıntıda, yani orada hemen az önce biliyorsunuz emeklilerle ilgili program yaptık. Yani buna verilmezken bu kadar yüksek meblağ verilmez. Hani birkaç milyon olsa verebilirsin ama 1 milyar 650 milyon TL gibi bir rakamı biz orada hangi deneyi yapacağız? Hangi veriyi alacağız? Ha belki başkalarına yaptıracağı deneyi biz yapacağız. Yani gene verileri onlara vereceğiz. Yani onların figürasyonunu yapacağız. Ha onların figürasyonunu yapmak için de 1 milyar 650 milyon gibi bir rakam ödeyeceğiz. Bu bence yersiz bir şey yani.
Peki Sakıp Bey, bu Türkler için bir hayaldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi sevgili Halim kardeşim, şimdi söylediğim gibi biz daha önce belki uzay çalışmalarına başlamış olsaydık geç bile kaldık. Ha, o zaman işte çıkalım şu deneyleri de yapalım. Olur, şu gözlemleri de yapalım. Şu tecrübeleri de alalım olurdu. Şimdi bizim altta böyle verimiz yok. Yani bir uzay üssümüz yok veya bir uzay çalışmamız yok. Arkadaşa çuvalla para vermişiz hani abiyane tabirle. Biz oradan alacağımız verileri zaten biz kullanmayacağız. Yani yine ABD kullanacak, efendim NASA kullanacak veya başkaları kullanacak. Onlar kullanacaksa biz bu kadar parayı niye verdik?
Tabii.
Yoksa oraya gitmek tabii ki bir gururdur, şereftir. Yani şimdi bunu gündemi değiştirmek için uzaya gitti diyenler var, başka şey için diyenler var. Ama bizim orada da olmamız şart. Fakat altyapıyı oluşturmamız gerekirdi. Yani altyapıyı oluşturmamamız belki bir eksiklik.